Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayım. Bu dersimizde haksız fiilde müteselsil sorumluluğu inceleyeceğiz. Müteselsil sorumluluk bir zarardan dolayı zararın tamamından birden fazla kişinin zincirleme sorumlu tutulabilmesidir. Haksız fiillerde müteselsil sorumluluk Türk Borçlar Kanunu madde 61 ve devamı hükümlerinde düzenlenmiştir. Türk Borçlar Kanunu madde 61 hükmüne göre birden çok kişi birlikte bir zarara sebebiyet verdikleri veya aynı zarardan çeşitli sebeplerden dolayı sorumlu oldukları takdirde haklarında müteselsil sorumluluğa ilişkin hükümler uygulanır. Müteselsil sorumluluğun esası müteselsilen sorumlu tutulan herkesin zarar görene karşı zararın tamamından sorumlu tutulmalarıdır. Müteselsilen sorumlu tutulan kişinin kusurunun derecesi onun zarar gören karşısındaki sorumluluğunu hafifletmez. Müteselsil borçlunun kusurunun derecesi sadece diğer müteselsil sorumlularla olan iç ilişkilerinde sorumluluğun kapsamı üzerinde etkilidir. Yani müteselsil borçlunun kusuru borçtan sorumlu tutulacak kişiler arasında iç ilişkide her birinin borcun ne kadarlık kısmından sorumlu olacağını kendi payından daha fazla ödeme yapmak zorunda kalan müteselsil borçlunun diğerlerine ne ölçüde rücu edebileceğini belirlemede etkili olacaktır. Müteselsil sorumluluğu doğuran haller. Kanunun düzenlemesinden haksız fiilden dolayı müteselsil sorumluluğun iki ayrı durumda meydana geldiği anlaşılmaktadır. Bunlardan ilki birden fazla kişinin birlikte bir zarara neden olmalarıdır. Diğer hal ise birden fazla kişinin farklı sebeplerle aynı zarardan sorumlu olmalarıdır. Bu ikinci halde zarara sebep olan kişinin yanında zarara doğrudan sebebiyet vermemiş bir diğer kişi de sorumlu tutulmaktadır. Müteselsil sorumluluk hallerine ilişkin olarak örnek vermek gerekirse, B'nin sevk ve idaresindeki A'nın işleteni olduğu motorlu araç, C'nin işleteni olduğu aynı zamanda sevk ve idaresi altındaki araçla her iki sürücünün de kusurlu olduğu bir kazada çarpışırlar. Çarpışma sırasında D yaralanır. Yaralanan D'ye karşı A, B ve C müteselsilen sorumludur. B ve C kazaya kusurlarıyla birlikte sebebiyet verdiklerinden dolayı D'ye karşı zararın tamamından sorumludurlar. A zarara sebebiyet vermemiştir. O motorlu aracın işletenidir. Motorlu araç işletenin sorumluluğu kusursuz sorumluluk hallerindendir. A kusuru olmasa da işleten sıfatıyla B ve C'nin yanında D'ye karşı müteselsilen sorumludur. Yani A'nın sorumluluğu aynı zarardan çeşitli sebeplerden dolayı sorumlu olma halidir. Müteselsil sorumluluk her türlü tazminat sorumluluğunda uygulanabilir. Gerek maddi tazminat gerekse manevi tazminat için müteselsil sorumluluk esası uygulanır.
Kanun aynı zarardan çeşitli sebeplerden sorumlu olmaktan bahsetmiştir. Bu sebeplerin ne olduğu önemli değildir. Bunlar kusura dayalı haksız fiil, sözleşmeden doğan bir borcu ihlal ve kusursuz sorumluluk halleri olarak ifade edilebilir. Örneğin işçi A işini yaparken bir diğer işçi B'nin zarar görmesine neden olduğunda işveren C, B'ye karşı A ile birlikte müteselsilen sorumludur. Zararı doğuran eyleme katılımı olmadığından C birlikte bir zarara neden olan kişi değildir. Kanundaki çeşitli sebeplerden sorumlu olma ifadesi tam da C'nin durumunu ifade etmektedir. C bir yandan Türk Borçlar Kanunu madde 66 gereğince adam çalıştıranın sorumluluğu sebebiyle, diğer yandan aralarındaki iş sözleşmesinden kaynaklanan yükümlülükleri sebebiyle B'ye karşı sorumludur. Aynı zarardan çeşitli sebeplerden sorumlu tutulabilme için faillerin birbirlerinin davranışlarından haberdar olması gerekmediği gibi bunların davranışları arasında bağlılık ilişkisi de aranmaz. Örneğin konser vermek üzere A'dan piyano kiralayan B, piyanoyu konser alanına götürmesi için nakliyeci C ile anlaşıyor. C'nin çalışanı D, kamyonete yüklediği piyanoyu konser alanına götürürken E'nin Segway dairesindeki kamyon ile çarpışma sonucu meydana gelen trafik kazasında piyano telef oluyor. Burada A'ya karşı B, C, D ve E müteselsilen sorumludur. B kiracı olduğu için onun sorumluluğu sözleşmeye dayanmaktadır. Sürücüler D ve E doğrudan haksız fiili işleyenler olarak birlikte zarar veren sıfatıyla sorumludurlar. Bunların sorumluluğu kusura dayalı sorumluluktur. C ise A'ya karşı D'nin fiilinden dolayı adam çalıştıran sıfatıyla kusursuz sorumludur. Bir zarara birlikte sebep olma ortak kusur anlamına gelir. Birden fazla kişinin aralarında anlaşarak bir haksız fiil işlemeleri halinde ortak kusur kasıt düzeyindedir. A ve B'nin aralarında anlaşarak C'yi öldürmeleri buna örnek olarak gösterilebilir. Müteselsil sorumluluğun doğumu açısından ortak kusurun kasıt düzeyinde olması zorunlu değildir. İhmal yoluyla birlikte zarar verilmesi halinde de ortak kusur vardır ve müteselsilen sorumluluk doğar. Az evvel verilen yaralamalı trafik kazası örneğinde sürücüler B ve C ihmalleri sebebiyle ortak kusurludurlar ve D'nin yaralanmasından dolayı meydana gelen zararlardan müteselsilen sorumludurlar. Bir haksız fiilin işlenmesine katılan birden fazla kişinin bir zararın oluşumuna katkıda bulunduğu hallerde de müteselsil sorumluluğa ilişkin esasların uygulanması gerektiği ifade edilir. Örneğin A içi yağ dolu bir kabı korumasız şekilde sokağa bırakıyor. Yoldan geçen B kabı tekmeliyor ve yola yağ dökülüyor. C yoldan geçerken yağın etkisiyle kayarak düşüp yaralanıyor. Burada A ve B haksız fiilin meydana gelmesinde birlikte hareket etmemişlerdir. Ancak her ikisinin birbirinden bağımsız fiilleri zararın oluşumuna sebep olmuştur. Bundan dolayı her ikisi de C'nin uğradığı zarardan müteselsilen sorumludurlar. Zarar görene karşı müteselsil sorumlu tutulan A ve B'nin iç ilişkide rücu hakkı hakkaniyet esasına göre belirlenmelidir. Müteselsil sorumluluğun hüküm ve sonuçları.
Müteselsil sorumluluğun iki boyutu vardır. Birincisi, müteselsil sorumluların zarar gören karşısındaki durumu, yani dış ilişki boyutu, diğeri ise müteselsil sorumluların kendi aralarındaki rücu ilişkisi, yani iç ilişki. Dış ilişki. Müteselsil borçlunun zarar görenle olan ilişkisi olarak tanımladığımız dış ilişkide müteselsil borçlulardan her biri zarar görene karşı borcun tamamından sorumludur. Müteselsil borçlunun zararın oluşumunda ne ölçüde kusurunun bulunduğunun ve hatta hiç kusurunun bulunmamasının dahi bir önemi yoktur. Zarar gören müteselsil borçlulardan dilediğine başvurabilir. Başvurduğu müteselsil borçlulardan zararın tamamını isteyebileceği gibi her birinden dilediği miktarda giderim talebinde bulunabilir. Ancak zarar görenin müteselsil borçlulardan uğradığı zarardan fazla bir tutarı tahsil etmesi mümkün değildir. Müteselsil borçlular sadece kendi kusuruna isabet eden zarar kısmını ödeyeceğini belirterek kalan kısım için diğer sorumlulara başvurması gerektiğini zarar görene karşı ileri süremez. Müteselsil borçlulardan her birinin zararın tamamından sorumlu olması, zararın tamamı kadar tutarın her birinden ayrı ayrı tahsil edilebileceği anlamına gelmez. Zararın tümü ödeninceye kadar her biri zararın bütününden sorumludur. Zarar müteselsil borçlardan biri ya da birkaçı tarafından tazmin edildiğinde alacaklı artık diğer borçlu ve veya borçlulara başvuramaz. Borcun tamamı ödendiğinde müteselsil borç tüm borçlular için sona ermiş olur. Müteselsil sorumlunun asıl fail, yardımcı ya da gözcü olması dış ilişkide fark etmemektedir. Örneğin A, B ve C birlikte D'nin öldürülmesi konusunda işbirliği yapıyor. A, D'yi tutuyor, B onu bıçaklıyor ve C de cinayet esnasında gözcülük yapıyor. Bu cinayet nedeniyle her üçü de D'nin mirasçı ve yakınlarına karşı müteselsilen sorumludur. Ödeme dışında bir başka sebeple müteselsil borçlulardan birinin borcunun sona ermesi halinde diğer müteselsil borçluların da borcundan kurtulup kurtulamayacakları durumun veya borcun niteliğine bağlıdır. Zarar görenin müteselsil borçlulardan birisini ya da birkaçını ibra etmesi durumunda diğer müteselsil borçlular ibra edilen borçlu ya da borçluların iç ilişkideki borca katılma payı oranında sorumluluktan kurtulurlar. Bir başka örnek. A, B ve C birlikte D'ye ait aracı kundaklamaya karar veriyorlar. A elindeki çekiçle aracın camlarını parçalıyor, B içeri yakıt döküp aracı ateşe veriyor. C gözcülük yapıyor. Burada her üç fail de aracın tamamına gelen zarardan sorumludur. A sadece camları parçaladığını ve camlara gelen zarardan sorumlu tutulabileceğini ileri süremez. Gözcülük yapan C de araç üzerinde herhangi bir müdahalesi olmamasına rağmen D'ye karşı zararın tamamından sorumludur.
Aynı zarardan çeşitli sebeplerden dolayı sorumlu olan, haksız fiile doğrudan katılımı olmayan kusursuz sorumlu kişi için de durum farklı değildir. O da dış ilişkide zarar görene karşı tazmin edilmesi gereken zararın tamamından sorumludur. Trafik kazası örneğinde motorlu araç işleteni sürücünün neden olduğu kazadan dolayı meydana gelen zararın tamamından zarar görene karşı sorumludur. Müteselsil sorumlunun zararın tamamından sorumlu olmasından kasıt, tazminat hukuku prensiplerine göre hakimin tazmin edilmesine karar vereceği zararın tamamının karşılanmasıdır. Tazminatın kapsamına ilişkin açıklamalar burada da geçerlidir. Yani failin kusurunun derecesi, zarar görenin birlikte kusuru vesaire hususlar burada da müteselsil borçluların dış ilişkide sorumlu tutulabilecekleri tazminat miktarının belirlenmesinde dikkate alınabilecektir. İç ilişki. Bir haksız fiilden müteselsilen sorumlu tutulan kişilerin kendi aralarında zararı ne ölçüde paylaşacakları sorumlular arasındaki iç ilişkidir. Haksız fiilde müteselsilen sorumlu olanların iç ilişkideki durumu Türk Borçlar Kanunu madde 62 hükmüyle düzenlenmiştir. Söz konusu hükme göre tazminatın aynı zarardan sorumlu müteselsil borçlular arasında paylaştırılmasında bütün durum ve koşullar, özellikle onlardan her birine yüklenebilecek kusurun ağırlığı ve yarattıkları tehlikenin yoğunluğu göz önünde tutulur. Tazminatın kendi payına düşeninden fazlasını ödeyen kişi bu fazla ödemesi için diğer müteselsil sorumlulara karşı rücu hakkına sahip ve zarar görenin haklarına halef olur. Kanun iç ilişkideki sorumluluğu belirlerken bütün durum ve koşulların dikkate alınacağını, özellikle her birinin kusurunun ağırlığının ve yarattıkları tehlikenin yoğunluğunun göz önünde tutulacağını belirtmiştir. Kusur hafif ihmalden başlayarak kasta kadar ulaşır. Müteselsil borçlulardan hafif ihmal olan borçlu ile kasıtla hareket etmiş olan borçlunun iç ilişkide sorumlu tutulacağı miktar belirlenirken aynı kefeye konmaları adil olmaz. Kusuru daha az olanın sorumluluğu daha az olmalıdır. Örneğin bir trafik kazasında A ve B'nin neden olduğu ve C'nin yaralandığı kazada A %60, B ise %40 oranında kusurludur. C lehine 100.000 TL maddi, 20.000 TL manevi zarara hükmedilmiştir. A ve B dış ilişkide C'ye karşı zararın toplamı olan 120.000 TL'nin tamamından sorumludur. A ve B'nin kusur oranları dikkate alınarak iç ilişkide A toplam zararın %60'ından yani 72.000 TL'den sorumludur. B ise toplam zararın %40'ından yani 48.000 TL'den sorumludur. Birlikte zarar verenlerin yarattıkları tehlikenin yoğunluğundan maksat, onların davranış, faaliyet veya işletmelerinin zararlı sonucu meydana gelmesindeki etkinlik ve elverişlilik derecesi olarak ifade edilir. Zararın oluşumunda davranışı, faaliyeti veya işletmesinin etkisi daha yoğun olanın sorumluluğu diğer müteselsil borçluya oranla daha fazla takdir edilir.
Müteselsil borçluların iç ilişkideki sorumluluklarının tespitine ilişkin bu ölçüt her türlü müteselsil sorumluluk açısından uygulanmalıdır. Yani çeşitli sebeplerle sorumlu tutulan müteselsil borçlular açısından rücu ilişkisi belirlenirken de Türk Borçlar Kanunu madde 62 çerçevesinde bütün durum ve koşullar, özellikle kusurun ağırlığı ve tehlikenin yoğunluğu göz önünde bulundurulacaktır. İç ilişkide kendi payına düşenden fazlasını ödeyen kişi diğer müteselsil borçlara karşı rücu hakkına sahip olur ve zarar görenin haklarına halef olur. Rücu hakkının sağlıklı işleyebilmesi için açılan davada hakim rücu ilişkisini de belirleyebilir. Az evvel verilen örneğe dönecek olursak, trafik kazası sonucunda zarar gören C, alacağın tamamını B'den tahsil ettiği takdirde B 72.000 TL'yi A'ya rücu edebilecektir. C tazminat alacağının tamamını A'dan tahsil ederse bu halde A B'ye 48.000 TL'yi rücu edebilecektir. Rücu ilişkisinin belirlenmediği hallerde uygulamada Türk Borçlar Kanunu madde 167 fıkra 1 hükmünden de yararlanılarak her borçlunun borçtan eşit derecede sorumlu olacağı şekilde işlem yapılmaktadır. Dava sırasında alınan bilirkişi raporlarında belirlenen kusur oranlarından yararlanılabilirse de birden fazla bilirkişi raporunun olduğu hallerde hangi raporun esas alınacağı her zaman net olarak anlaşılmayabilir. Hakimin bu yola başvurması daha sonra yeni davalar açılmaması açısından yararlı olacaktır. Çünkü iç ilişkinin belirlenmediği hallerde yeni davaların açılması kaçınılmazdır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.